Ne oldu sana? Çok sıcaksın. Onu biraz serinletelim. Hadi bakalım. Üstünü de açalım. Koltuk altlarını da serinletelim. Şimdi ateşini ölçelim. Hala yüksek. Seni serinletecek bir içecek hazırlamam lazım. Bakalım dolapta ne varmış? Süt ve muz. Önce muzu soyalım. Onu önce dilimleyelim. İşte dilimledim. Şimdi blender'a koymalıyım. Muzlar tamam. Şimdi de süt. Bu kadar yeter. Ah, olmuş. Hiç muz parçası kalmamış. Bardağa koyabilirim. Tamam. Pipet de koyalım. Biraz da kenarlarını muz süsleyelim. İşte bebeğim için hazırladığım muzlu süt hazır. Al bakalım. Bu seni serinletecek. Tekrar ateş kontrolü yapmam lazım. Harika. Vücut sıcaklığı normal. Sen muzlu sütünü içmeye devam et. Ben ara ara seni kontrol edeceğim. Bay bay.